U S Oil ne durumda? Ha, onun da direnci var.
Ben hangi doğalgazı takip edeceğimi bilmiyorum. Orası bende karışık biraz ya.
Kanka
<laughs> Şu şey Hindistan bayraklı borsanın şeyini takip et. Ben onu takip ediyorum.
O.
yalnız bir şey diyeyim mi? A V'ye baksanıza bir.
Heh, Melih'in Melih'in şeyleri
Neye bakalım?
A V.
Geldi.
düşmeye başladı.
Melih'in saatleri geldi.
Melih perileri geldi, Melih perileri.
Melih'in ma- marjin perileri geldi.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Şuna baksanıza.
Şş, baksanıza bir.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi diyorsa kesin şu benim chart'ıma baksana.
Kumar geliyor altından.
O Umu, Umu, Umut'un chartlarından daha kötü şu hale bak.
Kumar. Kumar geliyor altından.
Oğlum bu ne?
Ne var lan benim chartlarımda?
Kanka seninki de karman çorman ya, her yerde bir sürü şey var.
Karman çorman değil oğlum.
Seninki de öyle.
Hepsi anlaşılır. Hepsi.
Sana, sana anlaşılır işte.
Sen her yeri trend çizdiğin için anlamayabilirsin ama yatay takip eden arkadaşlar anlar yani. Oğlum zaten Fibonacci çizsen, ote çizsen her e, yüzde yarımda bir tane çizgi oluyor. Onun yerine göz kararı çiziyorum.
Yani doğrudur. Karman çorman bu.
Ne diyorsunuz?
E, Litecoin, Litecoin bak Litecoin şeye geliyor.
Yatayla ilgilenmiyorum ben. Şeyle ilgileniyorum.
Neydi? Trendiyle mi ilgileniyorsun?
<chuckles> Stop, stopla ilgileniyorum. <chuckles>
Asıl olan trenddir. Kripto Kemal.
Asıl olan trend abi. Bak o trendi görseymişiz L D O'da.
Trend is your friend.
Bu iş
Abi yüzde bir buçuk stopu var.
Ya işte o trend, o trendi görmediğin için mi girmedin gerçekten? Ciddi soruyorum.
Aha, o trendi gö- yemin ediyorum o trendi Oğlum o trendi görsem nasıl girmeyeyim?
İnanılmazsın ya.
O kadar artmış, en sevdiğimiz yapı üçüncü temasa gelmiş.
Ey, gösteriyoruz yatayda diyoruz işte.
Yani yatayı yani. Ya, yatay güzel ama yatay ve trend bir aradaysa bambaşka. Moruk trend. Günün sonunda bütün kapılar trende çıkıyor. Bunu bir gün anlayacaksınız.
Ben Litecoin kovalıyorum valla.
Ama çok geç olacak.
Ee, şey eğer uyuduğumda da gelmezse post şey yapacağım. Emir gireceğim. Normalde ben no, böyle bir şey yapmam ama top işi yani.
Ah, bak ne biçim adamsın ya. Bak trende mis gibi L T C'de.
Vay anasını. Nasıl trend oğlum ya?
Gördün mü bak.
Ya kanka
Oğlum o boşluk ne?
Nasıl trend oğlum?
trend değil ama ya.
O, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle trend çeksek dersin ki kardeşim o aradaki boşluğu ne yapacağız kardeşim?
Ya oğlum.
O aradaki boşlukta kahve mi içeceğiz kardeşim?
Ya evet. Ama yok. Ya ben zaten buna işlem açmazdım ama bak. Siktir et bunu. Bak ne güzel. Nereden dönmüş? Trendten dönmüş kardeşim.
Trendten dönmüş.
Trendten dönmemiş mi?
Ya e, bu arada bu arada bak yalan yok.
Nereden dönmüş?
Trend ben de bakıyorum ama nasıl bakıyorum biliyor musun? Mesela böyle majör işte günlük trend ya da ne bileyim altı aylık trendi var.
Ya ben de öyle. Her boka, her, her üç, her üç teması şeyden saymıyorum. E, ama L D O'da biz, e, orası bizim yatayda bir direnç vardı ve, e, hem O T hem yukarıda yatay direnç vardı. Bir yukarıdaki dirence gider mi diye düşündüm ben. Şimdi o, e, bir on üçlere gider,
bir on biri falan. Gitti zaten. bir on, bir on elliden döndü.
bir on üç, bir on dörtlere gider mi acaba diye kaygılandım. Şimdi ben oradaki yatayın yanına bir de trendi görseydim derdim ki ya trend de var.
Ha.
Yani bir, e, çift Çift konfirmasyon her zaman güven veriyor yani. Görseydim girerdim.
Allah ben bilmem. Çekerim filmi, girerim işleme. bir ondan girdim, bir on bire stop attım.
Ben gö-
yüzde altı buçuğumu aldım, çekildim.
ben göz kararı devam abi. Ben hissediyorum abi düşecek yükselecek coin'i. Oğlum mana ne yapıyor harbiden? Bu ne ya? <laughs> Cehenneme gidiyor ya. Şu hale bak. Metaverse.
Metaverse'e gidiyor, Metaverse'e.
Abi bu Metaverse projelerinin sik-
Metaverse'e doğru yolculuk başladı.
Decentraland.
sikemliği nedir?
Bak moruk bunu üç üçüncü temasta short'lasan, şunu üç üçüncü temasta dalsan buna ah ah.
Decentraland. Aytemiz Decentraland'dan arazi aldı. Bak bu arada, bu arada kardeşim ben sana göstereyim. Bak trend nasıl kovalanır biliyor musun? Ben bir tane short pozisyonu açtım. Bunu enayi gibi kapattım tabii. Bak, bak aldım şeyi, e, görseli.
Ne bu? Ha, o, o.
Şunu saatli alayım. Kanka bak bir şey yok ya. Ben buna bir de short açtım biliyor musun? Kanka bak trend dediğim budur abi. Bak görüyor musun? yüzde yirmi altı. Şurada falan kapattım ben bunu. Şuralarda falan kapattım.
Kanka yani o da trend değil.
O ne oğlum?
Yani o trendi shortlayıp tamam da o trendi
Trend oğlum, cayır cayır trend. Cayır cayır trend.
Kanka gözünü seveyim.
shortlayıp yüzde yirmi beş bekleyemezsin zaten.
Cayır cayır trend abi.
Artı artı trendin üzerine on kere girmiş çıkmış yani silkelemiş.
Cayır cayır. Oğlum bir kere girmiş fake out işte bak kırmış burada. Kırılım vermiş. Gelmiş burada fake out. Aa döndük diyenleri almış içeri. yüzde yirmi düşmüş, daha ne yapsın?
Evet.
Bir market olarak daha ne yapabilir ki sana coin?
Olur.
Alıp bir yüzde elli daha düşmesi için.
Ya bir elli dolarlık falan Bloktopia mı alsak ya? Belki tarih tekerrür eder, Sercoin gibi yedi yüz x yaparız. Ne olur oğlum? elli dolarlık alsak, eee, yüz x yapsa
Yani fidan dikeceksin. Oğlum bu One, bu One gerçi şeye girmiş ha bu.
gölgesinde serinleyeceksin.
Akümülasyon evresine girmiş baksana günlükte.
<laughs> Kanka.
Harmony
Yani ona da akümülasyon evresi deme.
Oğlum ne diyeyim buna bak.
Kanka Bitcoin de akümülasyonda ya.
Böyle bir şey var mı? altı aydır aynı yerde coin yani.
Kanka şey ya, eee, Bitcoin de akümülasyonda aslında. Hani gayet akümüle edilebilir seviyelerde. Bitcoin'de şöyle bakarsak hani güzel bir akümülasyona girmiş Bitcoin'de baktığımız zaman.
Akümülasyon.
Bence
Bakayım.
<chuckles> E, olur yani olmaz değil.
O ne amına?
Kanka akümüla
Oğlum ne alaka? Kamil aynı şey mi? Baksana şuna. Burada market cycle var lan. Bak burada işte bak burada a recovery is possible.
Olur.
Tamam mı? Bak şurası. Recovery is possible. İşte hope burası. Ondan sonra thrill burası. Tamam mı? Thrill'den sonra burası top. Bak burası complacency. Complacency'den sonra bir daha döndük. We are so back. Ondan sonra işte despair. İşte umutsuzluk, kapitülasyon, e, anger. Burası da accumulation işte. Market cycle yani.
Değil. Bak <unintelligible>
Nasıl değil ya? Çıldıracağım, beş dakikadır anlatıyorum.
Değil abi. Bak.
<chuckles> Allah Allah.
Bak trende bak. T olmadı. Neyse.
<chuckles>
Trend yani. <chuckles> Siktir et trendi. Bak düşüyor kardeşim malzeme. Yani bunun akümülasyonda olması için şunu yapması lazım.
Ne yapması lazım? E tamam onu yapıyor işte.
Kardeşim hayır, bunu yapıyor.
Bari çizmişken Noel Ağacı çiz de.
Bilmiyorum, ben çok güzel anlattığımı düşünüyorum market cycle'ı tüm evreleriyle, e, oklarıyla.
Ama değil kanka.
Değil kanka, evet. Bu yılbaşı ağacı oldu mu bundan ya?
Peki. Paradotor tweet attı. Mansur Yavaş siyasetçi. <laughs> Ya bu adam niye böyle ya?